Oyunu sildireceğim, dizilişten vazgeçtireceğim sana. Son maç yok, son maç yok, son maç yok. Yine Messi, Messi, Messi. Snyder yakışmadı. Hak ettin. Al bugüne. Evet beyler, bu yaptığımız diziliş aslında konsolcuların dizilişi. Normal e-futbol oynayanların, bilgisayardan ya da PlayStation'da oynayanların yaptığı diziliş bu. En çok bunu seviyorlar. En iyi oynayanları bunu oynuyor. Bugün bilgisayar dizilişiyle oynuyoruz. Saçma sapan <laughs> şeyler yaptığımız için challenge'lar klasman 2'ye düştük. Bu maç birinci klasmana çıkma maçımız. Daha zor olacak. Rakibimiz de zor olursa çok daha eğlenceli olur. Ne oldu? Rıdvan geldi. Romalı. Roma'yı kim yaktı? Hazreti Şaban.
Vallahi ben yakmadım.
Buyur. Hemen SBC ile geldi hocam. Kırmızı beyaz. Peki Romalı hoş geldin. İyi ki varsınız. Şimdi hocam şöyle baktık, son aşağı Gareth Bale yukarı. Gareth Bale'e zorla oynattırdılar. Kafama silah dayadılar hocam. Herkesin bilgisine. Ben burada Federico Chiesa'mı alıyorum. Arkadaşlar bakın Messi size tam yukarı bakıyor. Burada ilk yarı Messi oynayıp Gareth Bale'in süper yedeğinden yararlanalım mı? Size soruyorum. Evet diyorsanız 1'e basabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi herkes 1'e bastı. Çünkü zeki olanlar 1'e basar. Ve hocam Messi ilk yarı süper yedek Gareth Bale ikinci yarı oynayacak. Böyle bir kadro.
Biraz ofansif bir kadro. Gitme sana muhtacım abi.
Rahman Rahim. Evet. <laughs> Nasıl kadro oğlum?
<laughs> Bir de büyük harflerle yazmış. Tam bir topsun Emre. <laughs>
Abartmayın oğlum, abartmayın. Lan sadece eğleniyoruz lan. Lan kendinize gelin, hasta hasta girdik maça. Bizim göreceğimiz muamele bu olmamalı ya. Ya Allah'ım. Neyse sakiniz, deleceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani konsolcuların dizilişiyle 10 defans. Oğlum çok ileri çektim Nunez'i, bak korktum. 10 defans böyle rakip olur lan. Sakinim tamam. Maç maç haydi. Şöyle Vieira'yı geri çektik. Carlos. Kardeş öbür taraf lan öbür tarafa gideceğim. Tamam hocam Gullit. Şöyle geldim Vieira'ya. Vieira Valverde. <laughs> Ben de bozuldum ha. <laughs> Ben de bozuldum Allah beni. Aa kale çıktı. Kale çıktı, kale çıktı. Kale çıktı. Kale boş dayı oradan. Bunda kaleci çıkarma huyu var. Yanlışlıkla çıkarıyor. Bunu değerlendirebiliriz arkadaşlar. Lionel Messi Valverde bıraktı Chiesa'ya. Chiesa. Hocam bak şimdi. Allah da kahretmesin, yakışmadı. Keşke bekimi hücumcu alsaydım ama konsolcular defansif aldığı için. Hayır bir de gol yersek mahvolurum. Kahrolurum. Bir şey olmaz. Hocam Andriy Shevchenko. Hoppala. Hocam Federico Valverde. Şimdi bıraktım. Şöyle Vieira'ya. Vieira. Hocam Valverde. Arkadaşlar açık bulamıyoruz.
Rakip zaten öyle. Acelesi olan birisi değil. Hocam Gullit. Kaç kişinin canını yaktı buraya gelene kadar. Aa, Snyder yakışmadı. Hak ettin. Al bugün eve erken git. <laughs> Hades gülüşü yaptım. Koyduk mu lan? Tamam. Ben bir sakin aile yayıncısıyım. Kendine gel Reyka. Gel buraya gel. Sana var ya, seni pişman edeceğim. Oyunu sildireceğim. Dizilişten vazgeçtireceğim sana. Donmaç yok, donmaç yok, donmaç yok. Yeni başladık donma. Geliyorum. Bir tane daha sever misin? Sana hırs yaptım çocuk ya buraya. Wesley Sneijder yakından tanıdığımız bir isim. Açtı. Turan vurdu. Federico Chiesa. Geliyorum. Yakala beni lan. Amcamın oğlu. Yakala beni. Kimi tutacaksın? 17 kişiyim. 17. Tuttu lan.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Aha kafadan sekti. Severim. Bak şimdi. Allah aşkına şu Valverde ile bir kere vurdur da sana bu hissiyatı bir yaşatayım. Allah aşkına bana şu Valverde ile bir şut fırsatı. Bir kere. Bir kere. Bir kere. Bak vallahi maçı bıraktım, Valverde şut deneyeceğim. Ya bir kere bak, çok tatlı güzel bak. Tadı gerçekten çok güzel, gel. Vallahi hoşuna gidecek şu Valverde'nin şutu. Lan gitmezse bir daha atmayacağım, gel. Allah aşkına bir kere denet.
Çok orijinal bir şey ya. Şu kadayıf da bu nasıl bir şey ya?
Farklı mı abi?
Çok farklı. Hayatımda ilk kez böyle bir çikolata yiyorum.
Bak şimdi taktiğin güzelliğini izle. Maldini. Bak Şev kafayla indirdi. Bak Messi. Gullit. Vieira olsun. O da bizim çocuk. Sıkmayın canınızı. Sıkmayın. Baba Costa Curta. Messi. Ben White. Ha, Ben White sen Black. Aa, Esufi engel. Bu çocuk çok keşifte karşıma çıkıyor. Bozdu beni. Costa Curta. Hocam bıraktı Gullit. Gullit'ten Messi'ye. Messi. Gullit. Gullit. Gullit geliyor. Gullit bıraktı Şev'e. Şev'den Messi'ye. Messi. Messi kaleci. Valverde korner atıyorum, defolup gidiyor. Tamam tamam. Abi korner mi oynadın? Vallahi bilmiyorum ben. Çok garip oldu. Valverde ile kornerden gol atmam lazım. Kesin atmam lazım. Herkes de altı pas alayım da belki kimse şey yaparlar. Uf, çok güzel gitti. Haydi. Tamam Messi. Aa, muazzam. Oldu mu şimdi? Valverde sarılmaçlar falan. Olmadı yani, görüyorsun. Valverde varsa oynat, keyfine bak. Valverde ile zıplatmayın. İki kişi aranıza aldınız. Ayıp denen bir şey var. Petit Berro geçti bu arada. Bisküvi markasıdır. Annem anca ondan bize şey yapardı. Ne yapardı?
Hasta yapardı. Garibanlık arkadaşlar. Alak. Gareth Bale. Oyundan çıkma lan. Çıkma. Baba Mbappe ile de koşturacağım. Bir de Lampard. Bomba atarsak buna. Bu zaten imanı gevrer bunun. Değiştireceğim lan dizilişi. Hala mı inanıyorsun lan buna? Lan 2-0 olmuş. Neyden korkuyorsun lan? Korksaydın keşke. Ne gerek vardı ki? Biraz korkaydım ben. He? Hiç gerek yoktu hocam böyle şeyler. İleri almış. Gareth Bale bir indirsen var ya şu an var ya. Sen süper yedeksin. Uçsana. Kaçsana bir şeyler yapsana dayımın cücüğü. Lan madem böyle yeteneklerin vardı, niye 10 defans yapacak kadar gay oldun? Madem böyle top oynayabiliyordun, ufak tefek pas da atabiliyorsun. Ne gerek vardı? Tam umutlanıyorum şu çocuğun adına var ya. Tam umutlanıyorum. Hayallerimi yıkıyor ya. Hayallerimi çalmışlar. Yerin ortası var ya. Gareth Bale korner gol düşünüyorsun değil mi? <laughs> Aynı fikir. Aynı fikirdeyiz. Kapşik. Adamı bir kere değiştirebiliyorduk. Allah kahretmesin, Rummenigge ile orta açıyoruz. Kafayı da çeh vursun. Gol. Çok iyi orta. Kaçmaz oğlum bunlar. Hop. Kafacı olmayabilir okeyim. Ama süper yedek bir Gareth Bale. Atacak. Karius'a atmıştı da var. Utanmaz adam. Karius'a mı atmıştı? Di Maria köşeden getirdi. Vurdu. Seken topa vurdu Gareth Bale o kafayı. Hatırladınız o golü. Attı kafa golünde. Bak şimdi izle. Allah. Bizden biri gelir mi? Bizden biri var mı? Bizden biri. Aha baba. Kale çıktı. Abi. Gel kardeş gel. Gel. Atamazsın. Vallahi atamazsın. Sende o yürek yok. Sen o maça 10 defa çıkarak sen var ya o yüreği kaybettin. Başta zaten inanmıyordun. Ellerin titriyordu senin. Ellerimde çiçek. Bir tane daha atarım. Aa yapma be. Son saniye topu geçmesin be. Allah'tan bot herif. Haydi gönder baba Gareth Bale. Oyna. 3 olur mu? Bence olmalıydı. 9 da olmalıydı. Harika olmalıydı. Çok güzel bir maç. 10 şuta 6 bir kaleye bulan bir maç daha gider hocam bu kadroyla. Akıyor. Akıyor. Devam devam. Bu bota eledik. İkinci maçtayız. Babalar bak şimdi rakip geldi. He. Sen kimsin lan? İyi bir şey geldi ha. Top oynayak. Yutuyorum ben de. Jackie. Hoş geldin Jackie Chan. Şöyle geldik baba Gareth Bale. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok iyi.
Ama bizi tatmin etmediği için kardeşimi şuraya alıyoruz. Asıl iki Goat sahneye çektik. Böyle başlayacağız. Rakibin kadroya bir bakalım. 4-4-2 kolektif gücü artı oynattığı bazı baklı oyuncular bizi biraz tedirgin etse de Baggio'nun araya kaçacağını herkes çok iyi biliyor. İki tane sağlam ortacı. Orta sahalar kağıt üstünde kötü bir takım olsa da full epic'lerden daha tehlikeli olduğunu gösteriyor. Bakalım bakalım nasıl bir maç olacak. Başladık hocam. Valverde ile birlikte Hükmin Son. Şöyle geldik. Hop Araujo. Babacım Drogba geldi. Hemen Thuram'la vurduk babacım. Burada bizim hocam Son bıraktı Şev'e. Şev. Şöyle Rummenigge'yi gördü. Rume. Oha çok kötü. Çok kötü bozdu lan. O ne kadar çirkin bir pastı dayı. Ne gerek vardı dayı? Baggio geliyorsun, vuruyorsun. Thuram, Gullit. Hocam Şev, aha kaçtı. Çok güzel Son, Hükmin Son. Hocam Hükmin Son vurdu Hasan dışarıda. Konsolcular en çok bunu yapıyor abi. Bombacıyı çok iyi kullanabiliyorlar. İki forveti kaçırıp üçüncüyle harika işler yapabiliyorlar. Hücum! Hücum! Skor istiyorum dayı. Skor, skor, gol, gol. Position, position.
Number 80.
O uzun boylu kolleri mi almış bu? Halat mı lan o?
Number 26.
Hayır, vur. Aferin lan. Çıksaydı çok kahroldurdum. Keşke çıksaydı. Allah da bizi kahretmesin. Lanet olsun ya. Adamın direkt kucağına attık topu. Şöyle hocam Pavel Nedved. Bıraktı hocam Mbappe'ye. Chiesa, Nedved, Chiesa, Mbappe'ye doğru. Haydi Vieira. Geri geldik baba Lionel Messi. Messi, Mbappe, Lampard bıraktı Nedved'e. Lampard'a. Lampard. Aa! Bizden biri Costa Curta dokununa. Haydi bastı. Bu baskı gol getirecek. Hocam Mbappe. Mbappe. Ulan bir kişi tutuyor öbürü alıyor. Ne oynuyorsunuz oğlum siz lan? 2'ye 1 fight var oğlum orada. Haydi Costa Curta. Thuram. İndi. Lampard. Bıraktı Nedved'e. Nedved Messi'ye. Messi. Onu istiyorum Messi'den be. Mesela bak diyorum ya, konsolcular bunu da yapıyor. Bombacıyla yerden. İyi plas atanla yerden. Anladın mı? Bunları çok yapıyorlar, işte de yarıyor. Tavsiyedir ama defansta açık verebilirsiniz. Ya hoşumuza giden çoğu diziliş tavsiye ediyoruz. 4-2-2, 4-3-1-2. Ben açıkta oynamak istiyorum, 3 forvet oynamak istiyorum diyenler de bu da mesela güzel bir, yani kanatlı açıkta oynamak istedi. Bu da aslında kanatlı değil de bu 3 forvet ya. Adamın gizli forvet yapabilirsin orada. O güzel yani.
Eğlenceli oluyor. Tavsiyedir yani. Ki biz bu dizilişi şöyle söyleyeyim, minimum bir 30-35 maçta yaptık yani. Abartı olmasın, evet bu sezon 30-35 maçta yaptık. Bugün dedik ki bunu da çekelim. Bu da şey olsun. İnsanlara bir tavsiye olsun. Önlerinde kalsın. Denemek isteyenler, hoşuna gidenler alabilir tabii ki. Böyle tık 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 bir oyun oynayabiliyorsunuz. Ah be, ne güzel kurtarıştı baba. Çok sevindin, aferin sana. Hocam bir golümüz daha var. Lütfen bir gol atalım. Yersek kahrolurum. Atarsak çok eğlenirim. Aha bu yapma be. Maç güzeldi. Kısa koyulur. Ama sağlam bir maçtı. Diğerine göre dediğim gibi bazı kadrolar sizi daha çok hayrete kaptırıyor. Biz gene tek oynamışız. Skor bulamadık. Bu iki maçta 10-20 skor 20 şut çekmişiz. 3 gol atabildik. Yani biraz da oyun isteyecek kanka. Taktik maktik iş. Bu muhteşem diye bu taktiği size vermiyorum. Yanlış anlamayın. Bu taktik hoşumuza giden bir taktik. Eğlenceli bir taktik. Ben oyundan zevk alıyorum bu taktikle. Hatta bu dönem en çok buna zevk alıyorum diyebilirim. Konsolda daha çok zevk alınıyor bununla. Çünkü orada çift vuruşlar, çalımlar daha çok yapma süren oluyor ya. İyi oluyor. Haberiniz olsun. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirim açmayı sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.